Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı Mustafa Yılmaz, Türkiye'deki ilk şarj ağı işletmeci lisanslarını verdiklerini açıkladı. G7 ülkelerinin iklim bakanları 2035 yılına kadar elektrik sektörlerini ağırlıklı olarak karbondan arındırma taahhüdünde bulundu. BloombergNEF'in dünya çapında sıfır emisyonlu araçlara geçişe yönelik ilerleme hızını gösteren tablosuna göre, küresel elektrikli binek araç satışları 2021'de %103 artarak yaklaşık 6,6 milyon adede ulaştı. Uluslararası Yenilenebilir Enerji Ajansı yeni raporunda yeşil hidrojenin küresel su kıtlığı sorunlarının ele alınması için çok önemli olabileceğini vurguladı. JLL tarafından 32 küresel şehirde yapılan araştırmaya göre binaların emisyonlara katkısı ortalama %160 olurken bu oran dünyanın en büyük iş merkezlerinde daha da yükseliyor. Ember ve Crea'nın yeni analizine göre Avrupa Birliği ülkeleri fosil yakıtlardan elektrik üretimi planlarını 3'te 1 oranında azalttı. İstanbul Politikalar Merkezi'nin yeni araştırması Türkiye'de il düzeyinde enerji geçişleri ile sosyoekonomik kalkınma arasındaki ilişkiyi inceledi. İsrail 2025 yılına kadar güneş enerjisi kapasitesini iki katından fazlasına çıkarmak istiyor. Güney Kore'de yenilenebilir enerjiden üretilen elektrik miktarı hükümetin sera gazı emisyonlarını azaltma çabalarıyla 2021'de tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı.